Arkadaşlar merhaba ama boşver. Evet, bugün sizlerle beraber Tek Blok Skyblock oynayacağız. Tek Blok Skyblock konuşamıyorum ama hadi geçelim videoyu, bekleyin bir. Chat, ChatGPT'den aldığım şeyle şimdi yapıyorum. Bir şey videomu ChatGPT gibi yapabilir miyim inan ki bilmiyorum. Şöyle hemen gelişiyoruz. Hızlı gelişiyoruz. Oynamayı bilmiyorum ama. Şöyle koyak. Şöyle koyak. Artık imkansız gitmem kardeşim. Şöyle yana doğru gidek. Hızlı ilerliyoruz ha. Squid Game videosu çekecektim. Çok kötüydü. Şunları aldım. Sandığımı alayım. Eğer çok beğenilirse çok beğenilirse devam gelecek. Allah'ım inşallah bir, bir abone gelir ya. Ne oldu? Bu nasıl yükledin dersen bu Craftsman beş, Craftsman beş diye bir uygulama buldum. Yükledim. Çengel, çengel, hadi oğlum. Böyle böyle bir ilerliyoruz ya, bir bakalım kaslarım. Şöyle hemen çalışma masamıza geldim.
Ama yeter daha. Bekleyemiz. <clears throat> Neden ben? Neden ben? Neden ben? Harbiden ben niye? Ali yalan. Öyle Minecraft zaten şey mi olur oğlum ya? Altı için kaç istiyorum? Yok. Yap yapayım bari. Hadi. Uf, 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 uf. Benim şöyle eğilmem gerekiyor değil mi yapmak için? Yapabilir miyim ekmek? Ha, dokuz. Şuradan şunu ekmekten yapalım. Ekmekten pardon. Dünyanın en saçma Minecraft şeyiyim ben. YouTuber'ım. Neyse, emeğimin karşılığını alacağım. Emeğimin karşılığını alacağım kanka. Çık be kardeşim. Çık be kardeşim. Ah, geldi. Gel, geldi, geldi, geldi. Tamamdır. Koy. Yes, tamam, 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 tamam. Yes. Neyse orada kalsın o büyür. Büyür diye be. Uf. Çok şükür ya. Vallahi. Şimdi kendimizi koymak için yapalım şunları şuraya koyayım. Hop, doğdu güneşim.
Bunları bir de düşürsem çok üzülürüm. Ne lan? <laughs> Lan gel. Onunla daha yeni tanışmıştım. Daha beş dakika önce. Buna çok güzel bir anımız olmuştu beş dakika önce. Hmm. Bitti mi video? Kesti mi? Ne kesmiş amına sanki. Tek başıma tek başıma kanal kurmuşum. Enayi gibi oyun yapıyorum. Kendimi bir şey zannedip. Alır mıyım emeğimi? Bilmem. İnşallah alırım. Böyle bir Minecraft oyuncusu. Allah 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 Allah. Sikim. Ne koyayım? Ana. Sik. Hayır. Hayır. Gitti baba gitti. Arkadaşlar o zaman ben birazcık kasılıp geleyim. Ha? Oğlum daha bir saniye geçti. Kırdım öldüm. Şu aklıma geldi bak. Bekle lan. Altı, bekle lan. Bir tane mi? Üç dört tane. Lan hayır. Sıkıntı yok zaten şey yapmıştım. Yalan atmıştım. Aklımı sıçtı. Şunu zaten neyse neyse hadi gelin beraber kastık. Ama değil de ben nasıl yapacağım? Benim odunlarım aldı değil mi? Ah, aklıma. Dört tane daha elde edeceğim. Hop doğdu güneşim.
Bir tane yaptım. Bir tane balta yaptım. Bir tane şunu yaptım. Oğlum siz de hemen lan kandırmış valla. Geç ben enayilik yaptım. Oğlum hep şunu mu yapacağız? Birazcık da bir ağaç kırak. Ağacı kırak oğlum. Sen niye buraya koyuyorum bulamıyorum ki? Bekleyin bir saniye. Devam edelim. Oyunu ben bırakıyorum. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yeter daha. Öl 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 öl. Öl öl öldük be kardeşim ya. Nasıl fidan geldi bana? Sağa buraya koyacağım. Gel oraya. Neden? Neden ben? Aa, vallahi iyice Yusuf Emre'ye benzeyeceğim. Bir de Ömer'e. Neden ben? Şöyle bal kabağı koyalım. Güçlenek. Hop doğdu güneşim. Şöyle. Şunları da şöyle koy işte. Tam da yetişmiyor. İyi geliştik ya. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle kesinlikle ölmedim yani. Ee, bunu görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz kardeşim, yalan atmayın. Ölmüşüm aynen, ben ne zaman öldüm? Öldüm ne zaman? Yanlış yeri kazmışım.
Geri kısabiliriz. Oh my god. Sandıkta ne var? Bekle, şunu okuyabilir miyim? Yazan Trump Cartürk'müş. Micros N N Blogspot, Engral, TikTok, Astral, Instagram, Tor, Am, P T S, Juride, Espenduses kırk üç seksen, Kobidi iki bin yirmi bir, Nodorist, Estopol, Cristiano Ronaldo, Messi, Jarjurt diyor. Ben niye böyleyim? Ne diyormuş? Cristiano Ronaldo yarın senin evine geliyor. Güzel seçilmiş. Adamlar güzel yapmış. Adamlar güzel yapmış ya vallahi. At, atarsak ayıp olur. Şöyle geliyorum. Kuzum lütfen gitme. Öldü. Gel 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 gel. Hayır, senin için ben atladım. Aşağı eşik. Neyse arkadaşlar, e, iki dakika bekleyin siz. Ben Mi kayra mi ne Minecraft severseler oynadık. Başka yasak. Başka.
Aynen aynen. Aynen aynen.